Hocam merhabalar.
Merhaba Ender'cim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam, solunum yolu tıkanıklıkları ile alakalı.
Evet. Yani solunum yolu tıkanıklıkları çok çeşitli sebeplerle oluyor maalesef. Ülkemizde de son zamanlarda özellikle çok fazla görüyoruz o Heimlich manevralarını falan. Bu konuda da biraz iyiyiz. Dolayısıyla bu tıkanıklıkların sebebini bildikten sonra tıkanıklıklara müdahale edebilmek zor değil ama ne zaman müdahale ettiğimiz <laughs> önemli. Yani birazcık hızlıca müdahale etmek lazım. Biliyorsun yani normal nefes alma için burun veya ağızdan akciğerlere açık bir geçiş gerekiyor. Bu hava akışını mekanik olarak engelleyen herhangi bir şey normal solunum fonksiyonunu bozuyor yani. Solunum, işte tümörler, solunan nesneler, işte doğum kusurları ve enfeksiyonlar gibi nedenlerle engellenebilirler. Bunlar zaten tümörler ve solunan nesneler konuşmaya gerek yok. Belli olan şeyler. Orada oluşan bir tümör bu geçiş için gerekli olan o kanalı tıkayıp problem yaratıyor bize. Bunu hemen işte röntgenler, tomografiler falan operasyon oluyoruz. Solunan nesnelerin bazılarını nesnenin çeşidine göre, yerine göre falan operasyonla, operasyonsuz bronkoskopiyle falan oradan uzaklaştırabiliyoruz. Doğum kusurları ve enfeksiyon gibi nedenler de var. Doğum kusurları birkaç video önce konuşmuştuk. Özellikle basık burunlu ırklarda, işte bulldoglar, puglar, pekinezler, boxerlar gibi ırklarda, Britishler gibi kedilerde solunum bozukluğu çok yaygın. Bunların anormal derecede küçük ve dar burun delikleri var. Bir de uzun, ekstra uzun yumuşak damakları var. Rinoplasti ile bu burun deliklerini açıyoruz. Belki onunla konuşuruz bilmiyorum ama ya da yumuşak damaklarını alıyoruz. Bu kusurlar sıklıkla ameliyatla düzeltilebiliyor. Solunan nesneler haricinde, bir de enfeksiyonlar haricinde diğer tıkanıklıkları operasyonla çözebiliyoruz. Tıkanıklığın türüne bağlı tabii tedavisi de. Hastaneye yatma, laboratuvar testleri, radyografiler ve ameliyat gerekli olabilir. Bunların hiçbiri de gerekli olmayabilir. Basit bir manevrayla çıkardığımız, larynx'ten, farinx'ten çıkardığımız kısmi bir tıkanıklığa sebep olan oyuncaklar falan da var. Bir de ciddi bir şekilde operasyon aldığımız hastalarımız da var. Bir 2,5-3 ay kadar oluyor galiba. Ben bir hastamdan solunum yollarını etkileyen özefagusa, yemek borusuna bir kemik çıkardım. Bu şu demek. Yemek borusuna paralel bir şekilde kısmi tıkanacak şekilde kemik kalmış ama o kadar zaman geçmiş ki orada inflamasyonlar yaşanmış. Orası şişmiş şişmiş. Dolayısıyla artık solunum yoluna bası yapar hale gelmiş. Bu Sekonder bir tıkanıklık aslında. Bunu çıkarırken çok zorlanmıştık. Vakitte geçtiği için ama şu an gayet iyi koşturuyor, oynuyor falan. Dolayısıyla böyle sadece solunum yolunun kendisini tıkayan değil, etrafındaki dokulara hasar veren ve solunum yolu tıkanıklıklarına sebep olan vakalarda yaşıyoruz.
Evet hocam, yani kemik bile vermememiz lazım.
Yani maalesef evet, vermemek gerekiyor. Ama bu tabii dediğim gibi direkt olarak solunum yolu tıkanıklığına girmez ama bazı nesneler solunuyor maalesef. Özellikle köpekler böyle parkta, bahçede çok heyecanla bir şeyleri koklarken falan kaçırabiliyorlar. Biz burundan daha da aşağılardan hatta böyle pis pis otları falan çıkarıyoruz maalesef. Bunlar kısmi tıkanıklıklar. Zaten tam tıkanma anlarında kliniğe yetişmek haliyle zor. Dolayısıyla sizin ancak müdahale edebilmeniz gerekiyor. Solunum yolu tıkanıklıklarının türüne bağlı olarak çok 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 fazla çeşit var.
Evet, anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dikkatli olacağız diyelim.
Yani güzel olur.
Tamam. Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.